Kanka başarabiliriz. Çok iyi. Süper. <laughs> Çift pedal işe yaramadı. Hadi lan hadi.
Ananı sikeyim.
Dönüyoruz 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 dönüyoruz. Açıldı kanka bak. <laughs>
İtiyor, itiyor, itiyor.
Oğlum oradan itme, dur dur dur.
Döndür.
Gel yanıma, gel yanıma. Sen gel buraya gel. Sen çekil gel.
Gel. Çık buradan.
Hızlı ol ama kıyıya gidiyorsun. İçeride su gibi oldu. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Su.
Oğlum ya.
Lan oğlum dönüyor lan.
Oğlum. Sen sok başını.
Su geliyor, su vuracak kanka.
Gel gel sıkıyor.
Yan döndü bizi çabuk deviririz.
Kanka yan tutma yan, su geliyor.
Bak tekne geliyor. Abi onun dalgası gelecek.
Hakan hadi hızlı.
Hakan bizi döndü, birini çek. Oğlum adam çıkmayı bilmiyor ki.
<laughs> İyi ben yapıyorum pezevenk. Boğuluyor da bana koyayım.
Aga bak bu yan, bunu düz tutman lazım.
Hadi.
Ondan gidemedik zaten.
Lan öbür tarafa dönüyoruz.
Aga biz yine kıyıya geldik ama adam o kadar uğraştı boşa gitti.
Geç böyle geç. Geç Hakan. Geç geç değer alın ama dönüyoruz amına koyayım.
Neye geçelim?
Geç şuraya.
Ay şunu almam lazım. Nasıl yapayım?
Ver ben ayarlayacağım onu, sen geç bu tarafa. Geç. Karşıya geç karşıya.
Ayağını musun? İttir. Ha. İttir. İttir sen.
Tamam öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
İttiriyorum.
Hadi.
Hadi.
Evet. Dur yavaş ben bir döneyim amına koyayım dur.
Dönüyorum. Tamam.
Bekle.
Aynen.
Başla şimdi. Başla.
İttiriyorum.
Hadi bakalım. Ya Allah.
Bismillah.
Ya Allah.
Allahu Akbar.
Ya Allah. Paşam iyiyim böyle. Evet gidiyoruz kanka. <laughs> Evet. Mükemmelsin.
Çok iyisiniz.
Aynen zım aynen.
Oğlum şu dalgada boğuştuk ya. Vallahi helal olsun ha.
Oğlum ben varken ben. Sen de dönsene bak dönüyoruz.
Sen döndün ya kanka, yapsana. Şu kıyıdan açılamadık ya. Biz ilk geldiğimiz çok güzeldi.
Yürü.
Ha geç geldiler geç. Ama çok iyisiniz.
Yavaşla yavaşla.
Azimli sıçan duvarı deler. Devam.
Hadi devam et.
Bak bacağım yok.
Acayip bende.
Oğlum dalga bayağı vuruyor. Ya biz ne yapalım dalga ya? Ne biçim?
Sizden geldikten sonra dalga geldi kanka. Biraz da erken geldiğiniz var ya, tadını duyamaz bunu.
Dalga.
Su durgundu biz geldiğimizde, akıntı artık. Yavaş yavaş.
Abi bayağı gitti ya. Dalga geliyor. Hayır.
Oğlum yan çevirmeyeceksin dalgada.
Arkamı döndüm arkama. Anladım onu.
Tamam daha ya. Aynen itti gibi böyle. Ha.
Hadi bakalım.
Bu daha ya bak tersim daha şimdi daha iyi oldu. İtti ya sen.
Çocuğu lan bunlar. Ay sen bunları. Ay şunu bıraksana amına koyayım ya. Amına sikeyim.
Aa!
Bacağım yok. Ha bu da boş ver böyle. O saatte boş ver.
Kanka büyük dalgalar geliyor bak bu arada ha.
Gelsin de o döndürür de ona sikeyim.
Hakan döndür Hakan.
Benim dalgaya bak.
<laughs> Hakan döndür çabuk.
Döndürür. Ne gene?
<laughs>
Baksana adama. Amcık gibi oldu burada.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kendilerine bırakacak biz kıyıya gideriz, çıkmaya gerek yok.
Aa öldüremiyor.
<laughs>
Çek bıraktığımız gibi kıyıya gidiyor.
Aha.
Lan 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 döndür şunu. Dalga geliyor.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Döndür döndür.
Gelmez, korkma. Geldik, sakin ol.
<laughs> Adam yönetimi.
Tamam. Oy yürü ha.
<laughs> Çaktı.
Yürü yürü.
Oo lan bir tane daha geliyor bak. Geldi.
Ya bir şey olmaz, sen yürü. Ay Hasan yürü Hasan.
La oğlum bir şey olacak değil ki zevkli amına koyayım.
Ay sen döndüremiyor ki ben şunu.
Yürüyor. <laughs>
Vallahi tansiyonum düştü. Ha. Aynen. Oh be. Geldi gel hadi.
Utku. <laughs>
Irmağa gidiyorum he. Hadi. Ha, aynen böyle.